Mutlu günler sevgili izleyicilerimiz. Bir gazete manşetleri programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün altı Ağustos iki bin yirmi Perşembe sevgili izleyicilerimiz. Türkiye gündeminde yaşanan gelişmeler ve Kastamonu gündeminde yaşanan gelişmeleri her zaman olduğu gibi gazetelerin başlıklarına yansıyan şekliyle sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İlk gazetemiz Sabah gazetesi. Sabah gazetesinin bugünkü başlıklarında yuvaya dönüş, Arda Galatasaray, Bulut Fenerbahçe denilmiş. Galatasaray altyapısından yetişen ve bonservisi elinde olan Arda Turan dokuz yıl sonra yuvaya döndü. Fenerbahçe'de ise daha önce formasını giyen Erol Bulut'u yeni hocası olarak resmen açıkladı deniliyor. Evet, milli futbolcudan Yağız Bebe'ye destek denilmiş. Milan'da oynayan Hakan Çalhanoğlu ve eşi doğuştan S M A hastası Yağız Ege Bebe'ye destek için yardım çağrısında bulundu deniliyor. Ana manşetten paylaşılan haber, Lübnan'dan gelen acı haber. Beyrut'un yarısı haritadan silindi. Orta Doğu'nun kadersiz kenti Beyrut atom bombasının ardından andıran patlamayla enkaza dönüştü. yüz otuz beş kişinin hayatını kaybettiği, beş bin kişinin yaralandığı ve üç yüz bin kişinin evsiz kaldığı bir ortam oldu. Bunun nedeni Batum'dan yüklenen amonyum nitrat gemisinin iki ton yedi yüz elli kilogram İstanbul boğazlarından geçiyor. Aslında men ediliyor. Lübnan'da Beyrut'taki limana ulaşıyor. Limanda bir müddet orada bekletiliyor men edildiği için ve İstanbul'dan da geçmiş olması, Allah korusun İstanbul'da böyle bir patlama yaşansaydı çok büyük bir faciayı hep birlikte yaşamış olurduk. Allah korudu. Ama Beyrut'ta da Müslüman kardeşlerimiz maalesef bu acıyı yaşadılar. Evet, iç savaşlarla yıkılan, suikastlerle sarsılan ama her seferinde küllerinden yeniden doğan Beyrut bu kez de çok ağır bir yara daha aldı. Beyrut limanında gidişine izin verilmeyen bir geminin yükü olarak depolanan iki ton yedi yüz elli kilogram amonyum nitratın patlamasıyla facia yaşandı. Liman ve çevre bölgesi havaya uçtu, yüz otuz beş kişi öldü, beş bin kişi yaralandı. Onlarca kişinin kayıp olduğu ve enkazdan hala cesetlerin çıktığı belirtiliyor bölgede. Kentteki binaların yüzde on beşi hasar gördü, üç yüz bin kişi evsiz kaldı. Hastaneler, oteller yok oldu. Ülkenin bir aylık gıda stoğu kaldı. İlk tahminlere göre zarar üç beş milyar doları bulduğu belirtiliyor. Ya İstanbul'da patlasaydı Beyrut'ta faciaya neden olan iki ton yedi yüz elli kilogramlık amonyum nitrat taşıyan geminin daha önce İstanbul Boğazı'ndan geçtiği belirtiliyor. Rhosus adlı geminin yükü Boğaz geçişinde patlasaydı İstanbul havaya uçabilirdi. Facia Kanal İstanbul'un önemini bir kez daha öne sürdü diyor gazete.
Evet, muhteşem bir eser daha. Anadolu'nun dev sağlık üssü Konya Şehir Hastanesi'nin ilk etabı hasta kabulüne başladı. Hayırlı olsun diyelim. Kurallara uymak bu kadar zor mu? Konya'nın Kadınhanı ilçesinde bir düğüne katılan davetliler maske takmadıkları ve sosyal mesafe kurallarına da uymadıkları gözlemlendi. Üstelik düğünde sırayla havaya ateş açan magandaların küçük çocukların eline tabancayı vermesi ise büyük tepki çekti. Evet, bu hastalıktan kurtulmak lazım. E, mümkünse atış poligonlarında e, bu enerjilerini boşaltmalarında yarar var. Silah tutkunları için söylüyorum bunu. İnşallah öyle bir durum Kastamonu'da da olur e, ve o tür insanlar gidip atış poligonlarında o e, heyecanlarını orada e, şey yaparlar, gidermiş olurlar. Türkiye Lübnan'a yardıma koştu. AFAD ve Kızılay aracılığıyla bölgeye arama kurtarma ekibi ve acil sağlık personeli sevk edildi. İlaç ve tıbbi malzeme de gönderiliyor. Ayrıca Beyrut'ta bir sahra hastanesinin kurulması planlanıyor. Beyrut'taki patlamada yaralanan altı Türk vatandaşının ise durumunun iyi olduğu belirtilmiş. Geçmiş olsun diyelim sevgili izleyiciler. Sözcü gazetesine bakalım. Akşener'den eve dön çağrısı yapan Bahçeli'ye cevap geldi. Siyasi magazin yapıyor, ilgi azalınca bize sarıyor ifadelerine yer vermiş. İYİ Parti lideri Meral Akşener'in Bahçeli için Türkiye'nin birçok sorunu varken siyasi magazinle meşgul olmasını hiç hoş bulmuyorum dedi. Nevşehir'e giden Meral Akşener kendisine eve dön çağrısı yapan M H P lideri Bahçeli'ye cevap verdi. Ne zaman Erdoğan'ın ilgisi azalıyor, Bahçeli başta ben olmak üzere partime saldırıyor diyen Akşener şöyle konuştu. İlgi gösterin çağrısı ifadelerine yer verilmiş. İYİ Parti Isparta Milletvekili Aylin Cesur'dan da şok iddia var. Ankara'da günde bin dört yüz vakanın olduğu ve daha ne kadar saklanacağını öne sürdü. Merhum Cumhurbaşkanı Demirel'in doktorluğunu yapan Aylin Cesur, Sağlık Bakanı endişeliyim diyor. Biz sekiz aydır endişeliyiz dedi ve ekledi. Günde bin dört yüz civarında vaka oluyor. Bilim Kurulu üyeleri artık televizyonlara çıkıp açıklamalarda bulunmuyor. Bugün aslında çok büyük bir denetim yapılacak bütün her yerde. Bunu da belirtmiş olalım. İyi tedbir alınmazsa sağlık sistemi çöker demiş İYİ Partili Artun Çıray da bu şekilde uyarıda bulunuyor. Lübnan ağlıyor başlığıyla bu haber paylaşılmış. Yine altın tutulmuyor, piyasalar alev alev. Gram altın altı yüz yetmiş bir lirayı gördü denilmiş. Yine döviz fırladı, dolar yedi nokta sıfır beş, euro ise sekiz nokta kırk ikiye kadar ulaştı. Kardak kahraman S A T komutanı oldu denilmiş.
Korkusuz gazetesine bakıyoruz. Gelin damada yazık oldu diyor gazete. Düğünlerde çeyrek altın takmak artık hayal. Çeyrek altın alacak baba yiğit bulamıyoruz diyor. Bir zamanlar evleneceklere çeyrek takan vatandaş artık yani bu parayı veremiyor maalesef. Evet, Bilim Kurulu üyesi vakalardaki hızlı artış üzerine korkutan gerçeği açıkladı. İkinci dalga Eylül'de yaşanabilir. Kurallara uyulmaması ikinci dalgayı getirebilir. Salgının Eylül'de ikinci kez pik yapacağını söyleyen Profesör Doktor Taşova, önlemler ne kadar aksarsa şiddeti o kadar çok olacak ifadelerine yer vermiş. Evet, korona kuyruğu başlığıyla da bir başka haber paylaşılmış. Akşener esnafa bir soru sordu. Bin ah işitti, A V M'ler esnafı bitirdi, korona ise öldürdü ifadelerine yer veriliyor. Milliyet Gazetesi'ne bakalım. Cehennemi yaşadılar ana manşetten paylaşılan haber. Beyrut'ta yaşanan olay, e, resmi ölü yüz otuz beş ancak beş bin yaralı, yüzlerce kayıp bulunuyor. altı Türk yaralı, aralıksız yarım saat koştum demiş Riva e, Şabaklo e, dehşet anlarını anlattı. otuz dakika koştum, koşarken de arkamdan alev ve dumanlar geliyordu. Şans eseri hayattayım diyor. Amonyum nitrat boğazdan geçmiş. Otomotiv sektörü Temmuz'da gazladı deniliyor. yüzde altmış nokta üç bu yılın Temmuz ayı ile geçen yılın Temmuz ayı kıyaslandığında ise yüzde üç yüz seksen yedi buçuk büyüdüğü öne sürülmüş. yedi ayda toplam üç yüz kırk bir bin dört yüz altmış dokuz otomobil ve hafif ticari araç e, trafiğe girdi deniliyor. Almanlar güvenli tatile koşuyor. Dün de paylaşmıştık. Muğla, Aydın, İzmir ve Antalya'da e, seyahat kısıtlamaları kaldırıldı Al- Almanya için, bunu da belirtelim. Koronaya karşı herkes sahada. Tatar'la İstanbul buluşması, yüz yirmi yedi general ve amiralle atama denilmiş. Akşam gazetesine bakıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Doğu Akdeniz Zirvesi deniliyor. Y K S için tercih dönemi bugün başlıyor. on dört Ağustos'a kadar devam edecek. Yine Beyrut'u yıkan iki bin yedi yüz elli ton, iki bin yedi yüz elli kilogram amonyum nitratın altı yıl önce İstanbul Boğazı üzerinden taşınarak limanda depolandığı ortaya çıktı. altı yıldır bomba üzerinde oturuyorlardı ifadelerine yer verilmiş. Altın psikolojik sınırı aştı. Evet, iki bin kırk dolara ulaştı. Çeyrek altın yedi yüz yetmiş liraya kadar çıktı deniliyor. Virüse en sıkı denetim denilmiş. Türkiye'de esnaf ve vatandaşlara yönelik yoğun denetimler bugün yapılacak. Kastamonu'ya dönelim. Kastamonu'da ise İş adamı Cengiz Aygün'ün açıklamalarına kilitlendi Kastamonu Spor ve Kastamonu Spor'la birlikte yerelde ve e, bölgede amatör lige büyük destek veriyordu Cengiz Aygün. Akşam saat yirmide canlı yayınla e, son sözü söylemiş olacak. Kastamonu Spor'a destek mi verecek, devam edecek mi, etmeyecek mi? Birçok kulübe destek veriyor. E, Kırklareli, Kırıkkale gibi kulüplerde de yine Cengiz Aygün'ün sözü geçiyor. E, ve e, Kastamonu'da bakalım bu son durum bugün akşam netleşmiş olacak. İl Genel Meclisi'nde ise Zafer Karahasan'la Güray Parçal arasındaki tartışma dikkat çekici. Bu proje Türkiye'de ses getirecek demiş İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Tahir Zafer Karahasan. E, Güray Parçal'da biz yol yapacağız, köprü yapacağız, e, yolları düzelteceğiz demiş. E, siz e, işte tabiat parkı, müze vesaire ne varsa bunlarla uğraşmayın ifadelerine yer veriliyor. Böyle bir konu geçmiş. Her ikisi de önemli ama tabii ki yollar daha da önemli. Birçok yerde çukurlar var, birçok köy yollarında sıkıntılar var. Ama en çok istenilen, arzu edilen konu bizim çok dağınık bir coğrafyada dağınık bir şekilde köylerimiz var. Bazen bir iki hane, üç hane, beş hane, bu hanelerin en azından yol kenarlarına daha yakın, hizmetin daha çabuk getirilebileceği noktalarda belirlenerek köylerin oralara taşınması belki de birçok kişi için çok daha verimli, çok daha güzel olacak. Kastamonu'ya Köydes'ten gelen ödeneklerin belki yarısı gelerek bu kadar hizmet gelmiş olacak. İnşallah bu konuda bir çalışma yapılır. İllerde filyasyon çalışmaları takip kurulları oluşturulacak. Tedbirler ve denetim faaliyetleri en üst seviyede uygulanacak deniliyor. Ve Kastamonu'nun yeni müftüsü de belli olmuş. Şişli ilçe müftüsü Mustafa Bilgiç Kastamonu'ya dün ataması gerçekleşmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Kahraman jandarma küçük kızın hayatını kurtardı deniyor. C H P'li milletvekili Hasan Baltacı on dokuz ayda toplam dokuz yüz otuz iki iş yeri kapısına kilit vurdu demiş. Elektrik direğine çarptı, bir ölü iki yaralı, arının soktuğu kişi Abana'da hayatını kaybetti deniliyor. elli bir yaşındaki Murat Tığlı ve Taşköprü'de iki pozitif vaka tespit edildi. Yine kanyona düşen Karaca boğuldu deniliyor. Yoldan çıkan otomobil takla attı, iki kişi yaralandı. Bugüne kadar yapılan en büyük denetim olacak deniliyor. Yine kovid on dokuz şüphesiyle Kaster Genel Merkez Genel Başkan Yardımcısı Taşköprülü hemşerimiz Ekrem Uygun tedavi altına alındı denilmiş. Doğru Söz gazetesine bakıyoruz. Yeni il müftüsü Mustafa Bilgiç olduğu belirtiliyor. Kahraman jandarma denilmiş. Pınarbaşı Ilıca Şelalesi'nde gölete düşerek boğulma tehlikesi geçiren on yaşındaki kız çocuğunu jandarma uzman çavuş Ahmet Yılmaz kurtardı deniliyor.
Doğru Söz Gazetesi'nin ana manşetten paylaştığı haber, esnaf perişan. Yine en kapsamlı denetim bugün yapılacak. İl Genel Meclisi'nde Botanik Park atışması ve Ceza İnfaz Kurumu ve Tutuk Evi İzleme Kurulu oluşturulacak deniliyor. Halı sahalar açılmadı denilmiş, İçişleri Bakanlığı'ndan böyle bir açıklamada paylaşılmış. Ve Nasrullah Gazetesi de yine gözler bugün Cengiz Aygün'de diyor. Ne diyecek? Bunu merakla bekliyor Kastamonu. Yeni müftü Mustafa Bilgiç yine jandarma can kurtardı. Botanik Çatlağı özel idarenin büyük önem verdiği projeyle ilgili Parçal'dan sürpriz bir çıkış geldi. Gündemimizde yok dedim. otuz beş hektar orman alanı kül oldu. Yine Ticaret İl Müdürlüğü yüz beş sayfalık Kastamonu ili ekonomik görünüm raporunu sunmuş. Potansiyel yeterince değerlendirilemiyor ifadelerine yer veriliyor. Kadıdağı'nda kaza, bir kişi hayatını kaybetti. Kübra Malkoç isimli kadın hayatını kaybetti. E, sürücü yaralandı e, ve altı aylık çocuk ise yaralandı deniliyor e, sevgili izleyiciler. Ankara'da toprağa verildiği yönünde de bilgi paylaşılmış. Baltacı açıklanan paketler borcu borçla kapatmaktan başka bir seçenek sunmuyor demiş. Valilikte de kovid on dokuz zirvesi yapılacak. Sözcü gazetesine bakalım. İl müftüsü değişti. Thompson'ın imzası dünya gündeminde, bir yangında Cide'de deniliyor. Yine ana manşetten paylaşılan haber, Ankara yolunda feci kaza, anne ile altı aylık bebeği kaza ayırdı. Kastamonu Ankara Karayolu'nda önceki gece geç saatlerde meydana gelen trafik kazasında biri altı aylık bebek, üç kişi yaralandı. Kazada ağır yaralanan anne Kübra Malkoç hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Şelaleye düşen kızı jandarma kurtardı. Yoldan çıkan otomobil takla attı. Yine başkan uygun tedavi altına alındı. Meclisin gündeminde açık hava müzesi ve yaban parkı bulunmuyor denilmiş. Ve Taşköprü Belediyesi'nde açık hava sinema günleri etkinliği büyük ilgi görmüş Taşköprü'de. Hayırlı olsun diyelim. Filyasyon çalışmaları takip kurulları oluşturulacak. Kanyona düşerek telef olan Karaca ekiplerce çıkarıldı deniliyor. Ve Gündem otuz yedi gazetesine bakalım. İl Salgın Denetim Merkezi oluşturulacak. Yoldan çıkarak takla attı. İki kişi yaralandı. Taşköprü Karayolu Şeker Fabrikası mevkiinde yaşanmış bu kaza. Otomobil şarampole uçtu, bir kişi yaralandı deniliyor. Bartın'dan Cide'ye gelen ve il merkezine seyir halindeki H K yönetimde plakası belirlenemeyen araç Cide Kastamonu Karayolu'nun ikinci kilometresinde direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu takla atarak yolun on metre altına uçtu. Kazada sonrasında hafif şekilde yaralanan H K kendi imkanlarıyla araçtan çıkarak yüz on ikiyi aradı deniliyor. Küçük kızı boğulmaktan uzman jandarma kurtardı. En kapsamlı koronavirüs denetimi yapılacak. Yine yeni müftü Mustafa Bilgiç ekonomik görünüm raporu hazırlandı. Bektaşoğlu'nun hobisi mesleği oldu deniliyor sevgili izleyiciler.
Evet, kadın istihdamının anahtarı kadın kooperatifleri olacak. Yine Taşköprü'de açık hava sinema günleri etkinliği düzenlendi denilmiş. Ve günün son gazetesi Hella Thompson'la e, anlaşma tamam. Alacağı ücretin on iki bin beş yüz avro olacağı iddia ediliyor. Cengiz Aygün kararını açıklayacak denilmiş. Yine Karahasan'la parçalar arasında Botanik ve Yurduntepe gerilimi sürpriz çıkış deniliyor. C H P Milletvekili Baltacı ise on dokuz ayda dokuz yüz otuz iki işletme esnaf kapısına kilit vurduğunu belirtiyor. Esnafa kırk gün bakamadılar ifadelerine yer veriliyor. Kadıdağı'nda feci kaza, yeni müftü Mustafa Bilgiç belediye binasına T C eklendi. Kastamonu Belediyesi hizmet binasına T C ilave edildi. Tim Başkanı Kastamonu'ya dikkat çekti deniliyor. Yine Ilıca Şelalesi'nde düşen çocuğu kurta-, boğulmaktan kurtardı kahraman jandarma ifadelerine yer verilmiş sevgili izleyiciler. Evet, Kastamonu'da konuşulan haberleri sizlerle paylaştık. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Bir başka gazete manşetleri programında yine birlikte olabilmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Akvim T V için hazırlanan Hava Durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Perşembe gününün değerlendirmesini yaparsam, Perşembe günü Kastamonu'da havanın genel olarak açık ve az bulutlu olacağını tahmin ediyorum. Yani günlük hayatı etkileyecek herhangi bir durum görmüyorum. Yani sadece Perşembe günü de değil, Cuma günü için de aynı şeyi söyleyebilirim. Cuma günü de günlük hayatı etkileyecek hiçbir durum öngörmüyorum. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil. Emek ister, şefkat ister, sabır ister, özen, fedakarlık, güven ister, sevgi ister. Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.